Merhaba oyun severler. Bugün Skibidi Tower Defense oyunuyla birlikte karşınızdayız.
Arkadaşlar bugün sizler için çok güçlenip geldik değil mi baba?
Bugün yeni karakterler kattık arkadaşlar. Bakalım nasıl bir oyun sergileyeceğiz. Başlayalım mı Muhammed?
Başlayalım baba. Bu sefer tuvalet H Q'ya girelim. Hadi baba gel gidelim. Baba bu sefer hangi modu seçelim?
Bence bu sefer Medium'u bakalım bitirebilecek miyiz? Evet arkadaşlar, başladık ve buradan Medium modu seçiyoruz. Medium oynayacağız arkadaşlar.
Evet.
Medium'u geçebilecek miyiz? Eğer geçersek iki yüz küsür altınımız olacak. Bakalım yeni karakterlerimizde burayı geçebilecek miyiz?
Baba şurası sende, tamam mı? Burası bende, arkadan ben kameraman göndereceğim.
Tamam, ben direkt burayı mı dizeyim direkt ben?
He, sen oraya diz, benimkiler buradan da hallediyor bak.
Tamam. İlk başta dizdik buraya bakalım. Bir tane param yok.
Evet.
Anca yetti çünkü bir taneye.
<laughs>
Ama çift taraflı vurduğu için bu güzel oluyor. Hem bu taraftan geçerken vuruyor hem bu taraftan geçerken vuruyor.
Baba bak, minyatür karakterlerimiz geliyor buradan da.
Vay, cüceleri dizdin ha. Cüce karakterler sağlam vuruyor mu onlar?
Evet. Evet, tek atıyor baba bunlar şu küçüklere.
Ha, bunlar yol, yoldan geçerken geçtiği yerden önüne gelene vurup gidiyor değil mi?
Evet, önüne gelene küçüklere tek atıyor bu.
Aa, güzelmiş bak, sevdim. Cüce cüce küçük küçük.
Hop hop.
<laughs> Ateş ediyor bir daha.
<laughs> Ateş ediyor baba elindeki silahla.
<laughs> İyiymiş bak, bu sevdim bunu.
Bunu güçlendirince baba Titan kameraman çıkıyor.
<laughs> Bakalım Titan kameraman nasıl olacak? Bu şimdi büyüyünce Titan kameraman mı oluyor büyüdüğü, büyüdüğü zaman?
Skip baba yapalım. He he. Max level yaptığımızda baba Titan kameraman çıkartıyor bu.
Vay, iyiymiş bakalım. Bakalım benim de burada yeni karakterim var. Gizli karakterim, bakalım o ne işler yapacak.
Evet baba.
Ama şu an para yetmiyor. Para yetmediği için koyamıyorum.
Evet. dört yüz para olması lazım onu koymak için.
Direkt ben şu köşeye bırakacağım bakalım. Bu köşeye bırakacağım. Bakalım ne işler yapacak o da göreceğiz.
Baba upgrade'lemeyi de unutma.
Tamam. Ama daha yeni olduğu için paramız yok. Para olsun hele bir. Hızlı hızlı para çoğalsın da o zaman bakacağım.
Evet. Benim de iki yüzüm olsun, oldu bile. Şimdi baba ben bir tane kamera atak helikopter koydum.
Ama senin cücelerin şeyi bitiyor. Gücü bitiyor.
Gücü bazen bitiyor. Bak baba buraya bir tane roket koydum. Sen de koy.
Ana bu ne?
Bazı şeyler koy baba.
Oo, roket.
Yensinler. Upgrade'lememiz lazım bunu.
Neyse az kaldı, şuraya bir tane büyük bir kamera şeyi koyayım.
Hop. Upgrade yaptım.
Televizyon kafa koyayım. <laughs> Aha geldi bir tane, şuraya köşeye bırakayım bakayım.
Tamam. Koy bakayım. Oo baba.
Oo, ana, ana anında tek atıyor hepsine.
Evet baba, ben de canını azaltıyorum, tek atıyor.
Arkadaşlar yeni karakterlerimizde bakalım bu sefer medium'u ne kadar zamanda bitirebileceğiz göreceğiz.
Ben bir tane de Daha koyayım baba şu kamera atak helikopterden.
Oo, bu iki tane atak helikopteri olduğu zaman anında burayı dağıtırlar zaten.
Zaten baba bundan üç dört beş tane koyunca burada takılıp geçiyorlar. yedi dakikada oyunu bitiriyoruz.
O zaman bu otoskip'i açsak daha hızlı yapsak olmaz mı?
Oluyor.
O zaman yapalım, hızlandıralım biraz. Çünkü çok yavaş gidiyor baksana.
Yapalım baba. Evet.
Karakterlerimiz de güçlü, bari takır takır indiririz.
Evet baba. Ama şu Large T V Man'ı beş yüze upgrade'lemen lazım.
Ama çok istiyor da. Dur bir upgrade yapayım bakayım. Hop, yaptım bir tane.
Ben şu kamera helikopteri de upgrade yaptım, beş yüz istiyor şimdi.
Aa, ben iki level yaptım. T V Man.
Şu an bunlar burada geçemiyor. Diğerken Spider tuvaletler geçti.
Ben şuraya hemen bir tane daha T V Man koyayım mı?
Koy baba.
Bak şimdi ne yapacaklar. Anında patates. Hepsi patates olacak birazdan.
Şimdi işte onların hali bitti. dört yüze bir upgrade daha yaptım kamera atak helikopteri.
Vay, ben de bir tane daha yapayım da şunu üç, bu T V Man'ı üç level yaparsam süper bir şey olur bence.
Ay, Down Cloud tuvalet geldi baba. Bu bizim işimizi bitiriyordu işte.
Evet, artık bitiremiyor ama. Ama uyutuyor bu.
Evet.
Hepsini uyutuyor baksana.
Evet, şimdi daha güçlü bir kameraman çıkacak baba. Silahlı milahlı.
Vay.
Bunlardan daha büyük large kameraman çıkacak.
Şunu aha üç level yaptım.
Aha, yaptın mı baba?
Bittiler. Yaptım, üç level yaptım bir tanesini. Oo, anında dağıtıyor etrafı.
O zaman gerçek bittiler. Ben de baba şu kamera helikopterin bir tanesini de atak e, beş, dört yüze yine upgrade'ladım.
Vay, bakalım. Hani bakayım ne oldu?
Bak bir tanesi max level oldu.
Ana, roketleri mi çoğaldı onları? Ne oldu öyle?
Evet baba bak. Daha hızlı atıyorlar ve alanı bayağı bir büyüdü baba. Senin T V Man var ya, he, oraya kadar gidiyor şu T V Man'in.
Evet. Vay, benim T V Man'lar darma duman ediyor hemen etrafı. Baksana.
He.
Evet, şu T V Man'ı da üç level yapayım ben. iki tane üç level T V Man yaptım.
Baba fark ettin mi? Bunlar buradan geçemiyor, takıldılar.
Niye?
Baksana.
Evet. Seninki acayip bombardıman yapıyor.
He.
<laughs> Bir tane daha koysan oradan hayatta çıkamazlar.
<laughs> Geçemiyor hiçbiri.
Takır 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 indiriyorlar.
Koyayım mı?
Süper bir şey olmuş ha. Bunlardan hep devamlı dizsem burası var ya, anında biter zaten.
Hop. Dur baba, birazdan Titan kameraman çıkartacağım.
Aha. Jet gibi gelmeye başladılar. Ama öyle bir para geliyor ki su gibi.
He, su gibi. Boss tuvaleti indirdik burada baba.
Ben buraya var ya bir sürü T V Man koyayım en iyisi.
Baba oyun fena kazıyor, kasıyor oraya gelince, fark ettin değil mi?
Evet. Gördüm ama çok dehşet oldu baksana.
Aha. Aha, Titan kameraman çıkacak.
Gelsin, anında ölüyorlar baksana.
Aha baba, Titan kameraman çıktı.
Nerede?
Ee, bak arkana.
Hani aa bu mu?
Hı hı.
Ama bunun boyu hala küçük.
Baba karnından lazer atıyor.
<laughs> Vay.
Hayır. Bu yola uysun diye dev gibi olursa haritaya sığmaz baba.
He, yola sığsın diye yapmışlar.
O yüzden. Hı hı.
Ama be, en büyüğü aralarında T V Man baksana.
Evet ama baba bu daha güçlü vuruyor. bin beş on beş bin canı var.
İyi de bunlar buradan geçemiyor ki zaten.
Evet zaten takıldılar.
Şuraya ben bir tane daha koyayım mı? <laughs>
Baba bir tane daha kamera helikopter koyacağım. Baba ama bu kamera helikopteri sadece iki kere koyabiliyoruz yani. Şu kamera helikopterler şey çıkartanlar Titan kameraman.
Vay. Bak T V Man'ı da koydum yanlarına, onlara eşlik ediyor.
Oo, bunlar geçemez.
<laughs>
Bak baba Titan kameraman da eşlik ediyor onlara.
Boss ne olacak? Boss buradan hızlıca geçebiliyor mu acaba?
Yo geçemiyor, ölüyor.
Ana. Aa boss baksana gidiyor zaten şu an, ne olacak? Aa bayağı az gitti ama boss gidiyor, ilerliyor.
Aa, boss tuvalet. Ama baba Titan kameramanlar.
Evet. Titanlar var daha orada da.
Füzeliler he bitti zaten. Aha yeniyorlar.
Yenemezler.
Yeniyor.
Kim yeniyor?
Bak bu.
Nasıl yenecek?
Aha ben koyuyorum bir sürü.
Bak anında patates oldular. Hiç yenemezler.
Evet baba ben koydum bir tane.
Buralara koymadık ya, o yüzden. Bak şimdi biz buralara da bir dizelim.
Oo baba benimkiler baya bir yer kapladığı için buraya kadar koyabiliyorum. Şöyle bitti.
Evet zaten neyi bitti?
Evet bu herkes biter ki baba benim yaptığım şeyden.
Evet ama etrafı doldurduk zaten. Baksan buradan hayatta geçemezler.
Baba bir bunların ne kadar yer kapladığına baksana. Kamera atak helikopterlerin beyaz olanlar.
Bakayım. Oo kocaman yer kaplıyor zaten onlar.
He?
İki tanesi beş tanelik yer kaplıyor.
Baya bir... Evet baba.
Ama bak darma duman ettik. Buradan hayatta geçemezler.
He zaten benimkiler... Oo benimki de vuruyor baba.
Evet or oradan geçseler buradan geçemezler.
Atak helikopter.
Buradan geçseler oradan geçemez.
Evet yani.
Bir yerlerde takılırlar.
Zaten bu baya bir yüksek vuruyor benim kamera atak helikopterler. Baba bu parayı ne yapacağız? sekiz bin para oldu.
<laughs> Ben de ama jet gibi para geliyor. Öyle bir para hızlı akıyor ki takır tıkır tıkır tıkır.
Yani. Baba bu arada niye kamera helikopter koymuyorsun diyerken koyulmuyor daha. İki taneden fazla koyulmuyor.
He. Tamam önemli değil.
O yüzden.
Zaten buradan geçemez ki bunlar.
Evet.
Baksana.
Beyazlar koyuluyor.
Resmen ordu kurduk buraya.
Evet baba Titan kameramanlar kaç tane oldu?
<laughs>
Milyonlarca.
Evet.
<laughs>
Ordu gibi olduk. Şimdi boss'a bak. Boss artık oradan buraya bile geçemiyor.
Yani Titan kameramanlar da vuruyor ki yani bittiler. Baba fark ettin bence oyun fena kasıyor buraya yaklaşınca bombalara.
Kassın, bir şey olmaz. Nasıl olsa jet gibi bitireceğiz oyunu.
Evet. Oo.
Otoskip'i de açtık zaten. Anında geliyorlar. Anında patates oluyorlar.
Aa, baba yandık demeyelim.
Niye?
Bak Titan kameramanlar var ama.
Bir şey olmaz ki. Onlar buradan geçemezler zaten. Baksana.
Evet Titan kameraman var.
Sağlı sollu vurduğumuz için çünkü hiçbir şey yapamıyorlar. Sağdan geçerken vuruyorlar, soldan geçerken vuruyorlar.
Evet yani şu Minigun tuvalet bile bir şey yapamadı. Öldü.
Aynen öyle. Bak şimdi. Ben yenilerini daha kurayım buraya.
Aha.
Daha bir sürü var bende.
Evet baba, Titan kameramanlar var zaten.
Buradan geçemezler yani, imkansız.
Titan kameramanlar da var zaten.
Evet, T V manların arasından zaten geçemiyorlar.
Oy. Evet. Oy baba bu ne? Dur, benim baba yirmi iki bin param olmuş.
yirmi iki bin.
Evet.
Uuu.
Zaten bu parayı harcayamıyorum. Ne yapacağım bilmiyorum.
Bende daha iki bin var. Çünkü hepsini bir sürü dizdim. Hepsini de upgrade yaptım.
Ama baba benim bir şey koyacak bir şeyim yok yani. Şu an.
Bende de bitti. Şu an her şeyi koyduk, bitti.
Evet.
Bakalım ne kadar jet gibi bir sürede oyunu bitireceğiz, görelim.
Hatta biraz daha koyayım mı şu kamera helikopterlerden?
Arkadaşlar şuraya bakın, fabrika gibi gidiyorlar. Takır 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 hepsi iniyor aşağı ama.
Evet baba ya. Oyun öyle bir kasıyor ki fulluyorum e, kamera atak helikopterleri.
Bence burası bayağı sıkıştı. Şu otuz iki gibi bir kapatalım.
Baba bence kapatma. Yeniyoruz zaten.
Ama baksana şu an arkadan gelenlere hiç vurmuyorlar. Vuramadıkları zaman kaçarlar, o yüzden diyorum.
Aa, auto skip'i kapat baba.
Kapat çünkü bayağı bir kalabalık oldu, sıkışmaya başladı burası.
Evet yani.
Ordu gibi geliyorlar. <laughs>
<laughs> Maşallah.
O nasıl bir şey oldu ya?
Baba fark ettin mi? Kaç dakikada biz geldik yirmi yedinci vaveye?
Evet, nefes almadan vuruyorlar. Takır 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 jet gibi iniyor şu an.
Evet, oyunda bayağı bir kasıyor baba. Oho, bir sürü Titan kameraman çıkıyor baba buradan.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi tren gibi dizildiler. Sen otuz iki bi kapatmadın, hala çıkıyorlar.
Yok baba kapattım, bir sürü çıkıyor.
Hala çıkıyorlar, tren gibi gidiyorlar vallahi var ya, öyle bir tıkandı ki oyun en sonunda bozulup atacak bizi oyundan.
Aa bu ne?
<laughs>
He? Eskiden baba hatırlıyorsun değil mi? Medium'u yenmeye çalışıyorduk, oyun kilitleniyordu burada.
Evet ama şimdi tam tersi oldu, güçlendik ve güçlendiğimiz zaman daha da beter dağıtıyoruz etrafı arkadaşlar.
Evet. Evet, şuraya bir tane gizli bir tane kamera atak helikopter koyayım bari. Hop.
Arkadaşlar tower defansımız çok güçlü. O yüzden geçemiyorlar.
Evet.
Dağıttık ve azaldı bak, otuz iki bi yeniden açabiliriz.
Evet. Auto skip'i açabiliriz ama dur baba. Bu bossları da yeni. Hayır. Hala çıkmaya devam ediyor bunlar.
Yok, ben şimdi açtığım için çıktılar.
He, o yüzden mi baba?
Evet aç aç çünkü e, bayağı azaldılar.
Allah.
Bak dostlar da dağıldı, bitti.
Evet. Evet yani.
Şu an jet hızıyla kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar.
Baba şurada bir tane gizli var.
kırkıncı levelde oyunun sonuna geliyoruz değil mi?
Evet. Gel otuz baba. otuza geldik bile.
otuzda mı geliyor, kırkta mı?
Hı hı. otuz. elli, ellide hard geliyor baba.
Vay. Bakalım otuzuncu levelde kim çıkacak karşımıza ve iki yüz altını kapacağız. Belki oyunu hızlı bitirdiğimiz için daha çok altın verecek bize, değil mi?
Evet. Belki öyle de olabilir baba. Oy, bir sürü gelmeye başladılar.
Ana bir sürü Giant Glaze tuvalet geldi.
Baba kapat kapat.
Auto skibidi kapat.
Ama bence de otuz gibi kapatalım, yoksa bunlar bizi patates edecekler. Gerçi bizim adamlar bayağı iyi indiriyor da.
Evet. Titan kameramanlar var da neyse kapat.
Daha T V manların yanına bile yanaşamadılar.
He.
Baksana daha darma duman ediyor. Bütün T V manlar dört beş level olmuş. Şunları beş level yapayım ben. Niye yapmadım ki? Bir sürü para var.
Baba sen biliyor musun? Bu bir tane kamera atak helikopteri fullledikten sonra oyunu tek başına onunla bitirebiliyorsun.
Evet. Bak bak. Hepsini beş level yaptım ben bunların. Ben unuttum bunları.
Oo.
dört levelde bırakmışım hepsini. üç level dört level olanlar var. O yüzden yavaş vuruyorlarmış.
He.
Ben de diyorum niye bu kadar güçsüz vuruyor bunlar? Ben hep unutmuşum bunları upgrade yapmayı.
<laughs> Aa, Boss Toilet iki nokta sıfır geldi. Oyunun sonundaki boss.
Gelsin gelsin.
Titan kameramanlarla görüşsün değil mi baba?
Evet gelsin de görsün gününü.
He. Aa, gördü bile. Öldü bence.
Anında patates oldular değil mi?
Oy, ben de oyun çöktü baba resmen ya.
<laughs> Anında patates oldular anında.
Allah Allah.
Hiç geçemiyorlar bile.
Aa geçti. Boss Toilet iki nokta sıfır.
Nerede? Ha, bir tanesi geçmiş. Gerçi oraya geçemez de. Yani yıkamaz orayı değil mi?
Ben koyuyorum. Yıkar baba.
Ama senin adamlar onları indirmez mi?
İndiremez baba, sen de koy.
Aa yapma.
Koy koy koy.
Geç kalacağız.
Aa, Titan kameraman çıkarsa kurtulduk da çıkartmıyor bunlar.
Ama geç kalacağız.
He çıktı. Çıktı çıktı. Titanlar çıktı.
He tamam. İn...
Tamam. Bitti, bu geçemez bence.
Dur şunu da yapayım da ne olur ne olmaz.
Hop aha.
Geçiyor. Geçiyor.
Oo,
Geçti ya. Ah tüh, kaçtı bir tane ama yıkamadı.
ölmeyiz. Aha yıkamadı.
<laughs>
Ama bu da gelmiş. Bu nasıl gelebildi?
Aa bir tane daha var. O nereden geldi?
Ama bir tane.
Çabuk.
Son bir tane baba.
Aa, bir tane ama yıkabilir.
Titan kameramanlar çıkmış. Yıkamaz.
Ana bitti.
iki yüz kırk verdi.
Evet arkadaşlar bölümü bitirdik. iki yüz kırk altın aldık tam tamına değil mi?
Evet baba.
Evet arkadaşlar bugünlük de oyunumuzun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir.
Arkadaşlar siz de bizimle birlikte videolara katılmak isterseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar yorumlara Roblox'taki adınızı yazarsanız da arkadaş ekleyebiliriz size.
Evet arkadaşlar tekrardan yeni yeni oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.